Esselamu Aleyküm. Arapça 7. sınıf 60. sayfa 24. dinleme. İstemiye ile nas ve kra'hu sümme il'ab lube el-bâi' fis-sûk eş-şa'bi ma'a estigâik müste'inen bin nas vel gaime el atiye. Metni dinle ve onu oku. Sonra metinden ve gelen listeden yararlanarak arkadaşlarınla halk pazarında satıcı adında bir oyun oyna. Önce listedeki kelimeleri okuyorum ve anlamlarını veriyorum. Affen, affedersin. Bikem, kaça, ne kadar. Hel indeke, sende var mı? Şükran, teşekkürler, teşekkür ederim. Kem kilogramen turidu, kaç kilogram istiyorsun? Ene bihace ile, benim nokta nokta ihtiyacım var. Lev semahte, lütfen. Önce metni bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta kelime kelime anlamını ve cümle anlamını vereceğim. El-bâi' fis-sûk eş-şa'bi. Merhaben estiqai. Heyye bine nel'ab el-yevm lobe el-bâi' fis-sûk eş-şa'bi. Felyekun Ali bâi'al hudravat ve yebi'u el-khas vel baktunis ve tamatım vel basal. Ve litekun Leyla bâi'a el fevâkih ve tebi'u et-tüffâh vel kummesra vel ineb vel mevz vel burtukal. Ve liyekun Süleyman bâi' el mükesserat ve yebi'u el-levz vel cevz ve hab abbet eşşems vel fustuk. Vel an nebde'u billube ve neşteri bid'a eşya minhum. Şimdi anlamını vereceğim. El-bâ'i satıcı. Fissûk pazarda. Eşşabi halk. Halk pazarında satıcı veya semt pazarında satıcı. Merhaben merhaba. Estigai arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlarım veya merhaba arkadaşlar. Heyye bine. Haydi. Nel'ab oynayalım. El-yevm bugün. Lube oyun. El-bey'i satıcı. Fissuk eşşabi. Cümle anlamını veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Haydin bugün halk pazarında satıcı oyununu oynayalım. Felyekun olsun. Ali, Ali, B'ye satıcısı, el hudravet sebze yeşillikler satıcısı olsun. Ve yebi'u satıyor. El has marul, vel baktunis maydanoz, ve tamatım domates, vel basal soğan. Ali yeşillik satıcısı olsun ve marul, maydanoz, domates ve soğan satsın. Velitekün olsun, Leyla, Leyla olsun, Beyya satıcısı, el feveki meyveler, meyve satıcısı olsun. Ve tebi'u tüffah, ve tebi'u satıyor. Et tüffah elma, vel kümmesra armut, vel ineb üzüm, vel mevz muz, vel portakal portakal. Leyla meyve satıcısı olsun ve elma, armut, üzüm, muz ve portakal satsın.
Veliyekun olsun. Süleyman, Süleyman, Bey'a satıcısı, el mükesserat kuru yemiş. Ve yebi'u satıyor. El-levz badem, vel cevz ceviz ve hab abbet eşşems gün aşığı çekirdeği. Süleyman kuru yemiş satıcısı olsun ve badem, ceviz ve çekirdek satsın. Ve fıstık satsın. Vel'en şimdi nebdevu başlıyoruz. Billube oyuna. Şimdi oyuna başlıyoruz. Ve neşteri satın alıyoruz. Bid'ate birkaç eşya şey minhum onlardan. Onlardan birkaç eşya satın alıyoruz.